Tabii.
Bu olay tek değil ki zaten.
Tabii. Ama bu bir örnek.
Yani bu bir örnek
Bu olay tek değil, bu bir
Zaten bu bir örnek.
tabii.
örnek olduğu için anlatıyorum.
Evet. Evet.
Evet.
Örnek ve
Birçok Türk bu şekilde
Tabii ki
şanslıyız ki siz aramızdasınız. Siz bunu şu anda bile ifade edebiliyorsunuz. Çoğu da belki bunu ifade edemeyen kimsesizler vardı değil mi yani?
ifade etme fırsatı kimsesizler mutlaka, işte onların da ben bir temsilcisi, beni sözcüsü olarak kabul etsinler.
Onlar öldü tabii. Bir yerde sözcüsü olarak, evet.
Dediğim gibi yıllarca bekledik. Biz inanır mısınız? Tabii Kıbrıs Türk'ü Müslüman Türk halkıdır. Kur'an'ımızı okuduk, Yasin'imizi okuduk, bütün şehitlerimizin ruhuna dedik. Birebir biz kardeşimin ruhuna asla bağışlayamadık. Dilimiz dönmedi. Acaba bir yerdedir, yaşıyorsa, dönüp gelirse, onun sevdiği şeyleri asla yiyemedik.
Ya yaşıyorsa.
Boğazımızdan geçmedi. Ben 4 tane çocuk büyüttüm. Onlara bütün bunları anlatarak, evimizde anlatarak çocuklarımı yetiştirdim. Tabii ki bütün aileler de dilinin döndüğünce onları çocuk çoluğuna anlattı.
Evet.
Şimdi işte bu değişen <laughs> Kıbrıs'ta değişen durum malum. Birleşmiş Milletler olsun, Avrupa Birliği olsun, kayıp şahıslar.
Siz inanıyor musunuz samimiyetlerine? Bu kadar acı yaşadıktan sonra Sayın Eroğlu.
Şimdi ben kendim şahsen ben samimiyetlerine inanmıyorum.
İnanmıyorsunuz değil mi?
Çünkü Türk'ün Türk'ten başka dostu olmadığına inanan bir insanım ben.
Peki dün bu toprağı aldınız.
Dün o toprağı aldım, şimdi işte ondan bahsediyorum.
Evet.
Kayıp şahısların, tabii ki herkes, Rumlar kimi nereden aldığını, nerede eziyet ettiğini, nerede öldürdüğünü, nasıl öldürdüğünü, nereye gömdüğünü pekala biliyorlar. Şimdi böyle eziyet ede ede <laughs> 6 ayda 2, 3 ayda 2 Türk'ün kemiklerini veriyorlar. Biz de sanırım işte bekliyoruz, İnşallah biz de sıradayız. O kemikleri bir gün aldığımda ben de Azerbaycan'dan <laughs> götürdüğüm bu toprağı <laughs> götürüp koyayım. Çünkü orada ben o dünkü o Kuba'daki şeyde acaba dedim, üst üste kemikleri, kafataslarını gördüm.
Mezarına, değil mi? Mezarına.
Küçücük kafatasları.
Kusura bakmayın.
Ya estağfurullah, biz
Acılarımız tazelenir tabii ki. Acaba dedim benim kardeşimin de kafası bu şekilde mi durur? Oradan isim istedim. Bir avuç toprak aldım. Çoğa gerek yok. Bir avuç toprak aldım. Onu inşallah <laughs> bize verdikleri zaman onu da götürüp oraya koyayım. Diyeyim ki bak senin gibi olan çok Türkler var.
<laughs> Azerbaycan'da da olsa, dünyanın neresinde olursa olsun.
Azerbaycan'da da olsa çok Türkler var. Dünyanın neresinde olursa olsun götürüp onu koyayım.
Evet. Evet.
Ben bir de şunu isterim. İnşallah. Çok iyi oldu ki bu Azerbaycan'a gel. Tabii benim eşimin başbakanlık döneminde Azerbaycan'la çok ilişkilerimiz oldu. Üniversiteye gelen çocuklara çok burslar verildi. Tenzile Hanımefendi ile tanıştılar, görüştüler. Bazı ilişkileri oldu. Şu anda muhalefetteyiz ama o bir sorun değildir. İnşallah Kıbrıs'a döner dönmez biz de böyle bir dernek kuralım. Bütün dış dünyadaki Türk kadınları,
Evet. Sadece Azerbaycan, Türkiye, Kıbrıs değil.
sadece Azerbaycan, Türkiye, Kıbrıs değil,
Evet. Kısa kısa bir ara verelim.
verelim, rahatlayalım tekrar.
Ondan sonra tekrar devam edelim. Kısa bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Değerli izleyicilerimiz, programımız kaldığımız yerden devam ediyor. İlk bölüm biraz duygusal oldu. Gerçekten kusura bakmayın diyerek başlamak istiyorum ama insanız. Netice itibariyle stüdyo ortamında da olsak, nerede olursak olalım. Öncelikle biz hanımlar çok duygusalız. Ama anneanneciğim der ki benim öz ağlamayınca göz ağlamaz. Dolayısıyla özümüz ağlıyor ki gözümüz de ağlıyor. Meral abla hepimizi ağlattı. Meral abla, bu bağlamda ilave etmek istediğin bir şey var mı? Dileriz bir an önce. En azından kayıp kardeşin ölüsü de yok, dirisi de yok.
Evet.
İnşallah dirisi diyeceğim. Ama takdiri ilahi artık ne olursa ki, dolayısıyla bir mezarı olur da en azından gidip mezarının başında ağlama şansınız olur diye düşünüyorum.
Öyle. Evet. Evet. Evet, inşallah. İnşallah.
Eklemek, ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim işte inşallah bulunur. Ve bu şey, bu heyecan, bu üzüntü tabii ki benim evlatlarım da çeker ama En azından ben hallederim ve çocuklarıma da taşınmaz.
Hı hı.
Annem, babam, ben, ağabeyim zaten helak olduk.
Zaten helak olduk diyorsunuz, değil mi?
Çocuklarıma ve torunlarıma taşınmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ve benim eklemek istediğim Sayın Milletvekili, bundan sonra yapacağınız Anavatan Türkiye ile yapacağınız her birleşime, her harekete, her birlikteliğe lütfen bizi de katın.
Hı hı. Değil mi? Kıbrıs Cumhuriyetimizde, Kuzey Kıbrıs Cumhuriyetimizde.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizi de katın ve biz de artık Türk devletleriyle birlikte olalım. Çünkü bizi tanıyan sadece Anavatan Türkiye'mizdir. Ona her zaman kalbi şükranlarımızı sunarız. Eğer 74'te Mehmetçik gelmemiş olsaydı, heyecanımı bağışlayın, ona atlayamadım. 1974'e kadar Kıbrıs Türk'ü bütün bu mezalimlere nasıl göğüs gerdi, nasıl moral buldu? Bir gün Anadolu'dan Mehmetçik gelecek ve bizi bu mezalimden kurtaracak diye umutla yaşadı.
Rahmetli Ecevit'i de burada rahmetle anmak istiyorum.
Rahmetle tabii ki, tabii ki nurlar içinde yatsın.
Çok önemli bir devlet adamıdır o noktada.
Çok büyük devlet adamı.
Allah rahmet eylesin, evet.
O bizim Kıbrıs'ımızın fatihidir. Her zaman rahmetle anarız. Sevgili Rahşan Hanım'a da saygılarımızı her zaman sunarız, iletiriz. Hiçbir zaman ne Ecevit'i unuturuz ve bizim için Türk askeri Mehmetçik çok önemlidir.
Çok önemli.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Çanakkale şehitleri var, mücahitlerimizin şehit mezarlıkları var. Türk askerlerinin mezarları vardır ve hepsinin, ben onu diyorum, hepsinin birlikte toprak altındaki gücü, kuvveti bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ayakta tutmaktadır. Her şeye rağmen ne Annan planı olsun, ne Rum baskısı olsun, ne Avrupa'nın baskısı olsun, bizler yaşadıkça o bayrakları inşallah gönderden indirtmeyeceğiz. Evlatlarımız, torunlarımız özgür, hür, barış. Evet, tabii ki barış olsun. Biz savaş isteyen bir millet değiliz. Barış olsun, sulh olsun, anlaşma olsun ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin insanının da devletinin tanınması ve de bizlerin de haklarının korunacağı bir cumhuriyet olsun.
Tanınmak suretiyle devletinin korunması. İnşallah, inşallah.
Sayın Vekilim, bizleri de lütfen unutmayınız. Tenzile Hanım Türk kadını, biz birlikte olursak, Türk anaları birlikte olursak,
Tenzile Hanım o konuda siyasilerin bile önünde gidiyor zaman zaman.
<laughs> Bu konuda evet, siyasilere de baskılarımızı.
Milletvekilimi tenzih ediyorum çünkü hatırlar mısınız Azerbaycan direkt seferlere başlayınca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok sevindik bir anda.
<laughs> Evet. Evet.
Biz onu programda da konuştuk Tenzile ablayla ama ben inanıyorum ki Türk devletleri bir araya geldikçe bu işler çok daha kolay çözülecek.
Evet. Evet.
Yani dünyanın karşısında o hesaplar bozulup o zaman başka
Mutlaka. Mutlaka. Mutlaka.
İnşallah.
hesaplar devreye girecek diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Döneceğim yine Meral Hanım.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Diğer konuğumuz değerli izleyicilerimiz, tanıtmıştık programımızın başında ama şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz için tekrarlamak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisimizde değerli bir hanımefendi milletvekilimiz var. Şu anda da stüdyo konuğumuz sevgili Şerife Ünverdi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
İlk program, ilk bölümde çok duygulandık.
Evet.
Sizler de adada bunları yaşadınız, canlı olarak yaşıyorsunuz bu duygulu anları zaman zaman.
Tabii.
Efendim, aslında biraz daha geçmişten bahsetmenizi rica edeceğim. Adada ne olup ne bitiyordu da aslında işte Meral ablanın, Meral Hanım'ın kardeşi gibi.